Ön yargılı olduğum bir süreç var. Çünkü çok arkadaşım, sol görüşlü arkadaşım e, M H P e, çizgisindeki bazı oluşumlar tarafından mağdur edildi. Ben kaçırıldım. Yani sorgulandım, bayağı ciddi sorgulandım. Hayatını kaybeden arkadaşlarım var. O dönem işte sağ sol kavgası diye nitelenen bir dönemdi.
yetmişler, evet.
Yani yetmiş dört yetmiş altı arası, yetmiş yedi arası korkunçtu. Artı bir takım böyle dış, hakikaten dış, dış güç dediğimiz yabancı uzantıların e, bilinçsiz, e, düşünme e, özelliği olmayan insanları tetikçi olarak kullandıkları hem sağdan hem soldan. Çünkü yani ülkenin ülkücü deyip katledenler de vardı. Kendilerine devrimci diyenler de yapıyordu bu işi. O yüzden ben ayrım yapmak istemiyorum. Ama şiddeti bir propaganda aracı gibi gören o akımlardan beni en çok mağdur eden, en çok arkadaşımın hayatına mal olan bu ülkücü camiadan çıkanlardı. O yüzden ön yargılıydım. Mesela Alparslan Türkeş'in çok şeyine gittim, toplantısına gittim. Öğrenmek istiyordum. Ee, Necip Fazıl'ın Küllük'te e, o zamanlar söyleşilerine giderdim.